Bu cümledeki numaralı sözcüklerden hangisi yukarıdaki açıklamaya örnek gösterilemez? Gösterilemez ifadesinin altı çizilmiş. Dikkat etmemiz gerekiyor. Fiilimsiler fiillerin belirli ekler alarak türetilmesiyle oluşur. Eyleme benzerler ancak eylemden çekimlenmeme yönüyle ayrılırlar. Burada çekimlenmeme yönüne dikkat edelim. Yani fiilimsiler kip ve şahıs eki almazlar. Yanıldığımız olaylarda haklı çıkmak için direterek karşımızdakine kötü sözler söylememeliyiz. Yanıldığımız, yanıldık, dık dik ekimiz var burada. Sıfat fiil ekimiz. Çıkmak için derken makmek isim fiil ekimiz var. Direterek'teki erek arak ekimiz var. Ancak kötü kelimesine dikkat ederseniz herhangi bir şekilde fiil değildir. İsim soylu bir sözcüktür. Dolayısıyla fiilimsi yönüyle ayrılan şıkkımız Denizli.
Bu karikatürde robotun cümlesinde geçen düşünme sözcüğü aşağıdakilerden hangisidir? A. Sıfat fiil, B. Fiil, C. Zarf fiil, D. İsim fiil. Karikatürümüze bakalım. Profesör, bizim düşünme yeteneğimiz var mı? Sence var mı? Bilmem, hiç düşünmedim. Evet, güzel bir karikatür. Şıklardan hareket edelim şimdi arkadaşlar. Sıfat fiil olabilmesi için bildiğiniz gibi eklerimiz vardı. Neydi bu eklerimiz? Hemen yazalım şuraya. An, ası, mez, ar, dik, vecek, miş. Şimdi eklerimize baktığımızda buradaki sıfat fiil eklerimizin hiçbirisinin olmadığını görüyoruz. Ayrıca cümlede sıfat görevinde kullanılmamıştır. O yüzden A şıkkımızı eliyoruz. B şıkkına bakalım. Fiil diyor. Fiil olması için kip ve şahıs eki alması gerekiyor. Ama düşünme sözcüğü cümle içinde burada kip ve şahıs eki almamış. Dolayısıyla iş oluş hareket bildirmediği için B şıkkını da eliyoruz. Zarf fiil olabilmesi için çekimli fiilimizin olması gerekir. Nasıl veya ne zaman sorusunu sormamız gerekiyor. Dolayısıyla bunları soramadığımız için zarf fiil değildir. Şuraya dikkat edeceksiniz. Var mı sözcüğü? Buraya dikkat ediyoruz. Var mı sözcüğü isim soylu bir sözcüktür. Dolayısıyla nasıl, ne zaman sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevap fiil soylu olması gerekiyordu. Bu yüzden zarf fiil değildir. D şıkkına bakıyoruz. İsim fiil. İsim fiil eklerini biliyorsunuz arkadaşlar. Ma, ış, mak eklerinden oluşuyordu. Düşünme yeteneğimiz derken düşünme sözcüğü İsim fiil eki olan M, ma ekini aldığından dolayı doğru cevabımız Denizli şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde fiilimsinin işlevi diğerlerinden farklıdır? Mektubu ağlayarak okudu. Buradaki fiilimsimiz ağlayarak. Bisiklete binmeyi çok severim. Fiilimsimiz binmeyi. Merdivenleri koşarak çıktım. Koşarak fiilimsimiz. Kapıdakilere selam vermeden geçmiş. Fiilimsilerimizi bulduk. A şıkkında ağlayarak fiilimsimizde arak erek ekimiz var. Zarf fiil ekimiz. B şıkkında binmeyi ma ışmaktaki ma me ekimiz var. İsim fiilimiz. Merdivenleri koşarak çıktı derken buradaki arak erek ekimizde yine A şıkkındaki gibi zarf fiilimiz. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olduğunu görüyoruz. D şıkkına bakalım. Kapıdakilere selam vermeden geçmiş. Burada M değil, meden ekine dikkat edeceğiz arkadaşlar. Burası da zarf fiil. Doğru cevabımız B şıkkındaki fiilimsilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar bu sorularda söylenemez ifadesini gördüğünüzde önce şıklara bir göz atmak gerekiyor. Aktardığım sözcüğü iyelik eki almış sıfat fiildir diyor. B şıkkı karıştırılmayan sözcüğü sıfat fiil olarak kullanılmıştır. C şıkkı bu paragrafta zarf fiil kullanılmamıştır. D şıkkı bu paragrafta sıfat fiil eki almış üç sözcük vardır diyor. Peki parçamıza bakalım. Aktardığım parçalar, aktardığım parçalar nasıl parçalar? Aktardığım parçalar. Dolayısıyla burada görmüş olduğunuz dık dik eki var. Yani iyelik eki almış bir sıfat fiil var. Bu söylenebilir. Dolayısıyla A şıkkını söylenebilir. Birbirleriyle kolay kolay karıştırılmayan, karıştırılmayan an en ekini gördük değil mi? Evet, karıştırılmayan sözcüğü. B şıkkına bakalım. Karıştırılmayan sözcüğü sıfat fiil olarak kullanılmıştır. Evet, bunu da söyleyebiliriz. İki yazı dünyasından çekip çıkarılmıştır. Nasıl çıkarılmıştır? Çekip çıkarılmıştır. Zarf fiil ekimiz ıp ip burada. C şıkkında ne diyor arkadaşlar? Bu paragrafta zarf fiil kullanılmamıştır. Hayır, bu söylenemez. Zarf fiil kullanılmıştır. Doğru cevabımız C şıkkı. D şıkkına bakalım. Bu paragrafta sıfat fiil eki almış üç sözcük vardır. Aktardığım birinci sözcüğümüz.
Karıştırılmayan ikinci sözcüğümüz. Devam edelim. Edebiyat alanına giren, giren derken en, an burada gördük. Bir yazıdır ikinci alıntı. Bu da üçüncü sıfat fiilimiz. Ancak birçok arkadaşımız şunu karıştırıyor. Alan kelimesinde an ekini sıfat fiil olarak düşünmeyeceğiz arkadaşlar. Alan bir isimdir. Buna dikkat edelim. Cevabımız C. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla fiilimsi vardır? Bakalım A şıkkına. Düşünmeye başladığımızda anlarız ki biz büyük bir milletin evlatlarıyız. Düşünmeye, düşünmemeye, mayışmak burada gördüğünüz gibi isim fiil. Bir tane isim fiilimiz var. Başladığımızda, başlamadığımızda dık, dik ekine dikkat ediyoruz. Çoğunlukla karşımıza yumuşayarak çıkıyor. Dı, di veya du, dü olarak. İkinci fiilimsimizi de bulduk. Anlarız ki biz büyük bir milletin evlatlarıyız. Evet, burada iki tane fiilimsimiz var. Soruda bize birden fazla fiilimsi vardır diyordu. Dolayısıyla devam, cevabımız A şıkkı. Arkadaşlar buradaki anlarız, biz anlarız çekimli fiilimsi, fiilimsi değil. B şıkkına bakalım. Bu dağın tepesine mutlaka çıkmamız gerekiyor. Çıkmamız, bizim çıkmamız bir tane fiilimsi var. Buraya kadar yükselmem rastlantı değil. Yükselmem, benim yükselmem, yükselmem. Bir tane fiilimsimiz var. Gelecek yıl Anamur'a gideceğiz. Eminim orada çok eğleneceğiz. Gelecek yıl derken buradaki kalıplaşmıştır. Ve başka da fiilimsimiz gördüğünüz gibi yok. Doğru cevabımız A şıkkı. Yukarıdaki tabloda altı çizili sözcükler uygun fiilimsiyle eşleştirilmiştir. Numaralanmış bu cümlelerin hangisi yanlış eşleştirilmiştir? Yani yanlış olan fiilimsi eşleştirmesini bulacağız. Birinci cümleye bakalım. Onun geldiğini danışmadan öğrendim. Danışmadan kelimesine dikkat ediyoruz. Zarf fiil işaretlenmiş. Arkadaşlar burada madan meden ekini eğer ezberlediysek ve cümlenin tamamına bakmadıysak yanlış yapabiliriz. O yüzden cümlenin tamamını bir daha okuyalım. Onun geldiğini danışmadan öğrendim. Danışmadan kelimesi danışma kalıplaşmış bir isim olmuştur. Dolayısıyla yanlış eşleştirme A şıkkındadır. Doğru cevabımız A şıkkı. B'ye bakalım. Bana bilinmedik şiirler okudu. İkinci cümlemiz bana bilinmedik şiirler okudu. Nasıl şiirler? Bilinmedik şiirler. Dık dik ekimiz burada. Sıfat fiil doğru.
Üçüncü cümlemize bakalım. C şıkkına. Yolun köşesinden dönen adam birden kayboldu. Nasıl adam? Dönen adam. An, en ekimizi gördük. Sıfat fiil. Evet, doğru eşleştirilmiş. Dördüncü cümlemize bakalım. Onun gelişine herkes sevindi. Gelişine ış, iş ekimiz. İsim fiil eki olan mağışmaktaki iş ekimiz. Bütün eşleştirmeler doğru ama A şıkkındaki danışma kelimesi kalıcı isim olmuştur. Doğru cevabımız A şıkkı. Bu konuşmada hangi tür fiilimsiler kullanılmıştır? Gülerek poz verelim ki gülen çocuklar desinler. Durun, şu eteğimi tutayım ki ayakkabılarım görünsün. Arkadaşlar bakalım birinci cümlemizden itibaren. Gülerek poz verelim ki gülen çocuklar desinler. Gülerek nasıl poz verelim? Gülerek. Burada erek ekimiz var. Bu zarf fiil ekimizdir. Gülen çocuklar. Nasıl çocuklar? Gülen çocuklar. Burada da sıfat fiil ekimiz olan an, en ekimiz var. Dolayısıyla zarf fiil ve sıfat fiil olan şıkkımıza bakacağız. B şıkkı sıfat fiil ve zarf fiil kullanılmıştır. Doğru cevabımız B şıkkı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil bulunmaktadır? Sevindiren haber dün geldi. Arkadaşlar burada an en ekimiz var ve sıfat fiil ekidir. Doğru seçenek A. Yaz gelince köye gideceğiz. Inca ince zarf fiildir. Okumayı bırakıp işe girdi. Ma me isim fiil. Ip ip zarf fiildir. Konuyu iyi incelemek istemiş. Makmek isim fiildir. Doğru seçeneğimiz A.
Bu konuşmada kaç tane fiilimsi vardır? Yeni yerler görmek insanı heyecanlandırıyor. Gerçekten Kapadokya gezilesi yerlerden biri. Arabadan inince her yerin fotoğrafını çektim. Evet arkadaşlar, birinci cümleye bakalım. Yeni yerler görmek, görmek, görmemek. Mağışmak isim fiil ekimiz var. İnsanı heyecanlandırıyor. İkinci cümlemize bakalım. Gerçekten Kapadokya gezilesi yerlerden biri. Nasıl yerlerden biri? Gezilesi. Burada da zarf fiilimiz olan esi ası var. İkinci fiilimiz oldu. Arabadan inince her yerin fotoğrafını çektim. İnince, inmeyince. Yine burada da ınca, ince fiilimsi ekimiz var. Üç tane fiilimsimiz mevcut. Dolayısıyla cevabımız C. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki zarf fiil diğerlerinden farklı bir sorunun cevabıdır? Zarf fiiller cümleleri zaman veya durum yönüyle tamamlarlar. Zaman yönüyle tamamlamaları için ne zaman sorusunu sorarız.
Durum yönüyle tamamlamalar içinde nasıl sorusunu sorarız. A şıkkından başlayalım. Çekirge zıpla, zıplayarak kaçtı. Nasıl kaçtı? Zıplayarak. Dolayısıyla burada durum anlamı vardır. Resme ilk baktığında ilk resme ilk baktığında göremiyorsun. Nasıl göremiyorsun? Cevabı yok. Ne zaman göremiyorsun? Resme ilk baktığında. Baktığında zaman anlamı katmış. Neden? Ne zaman sorusunu sorduğumuz için. Kimseye aldırmadan işini yapıyordu. Nasıl yapıyordu? İşini nasıl yapıyordu? Kimseye aldırmadan. Durum anlamı katmış buradaki zarf fiilimiz. Bebek emekleyerek bize doğru geldi. Nasıl geldi? Emekleyerek. Dolayısıyla bu da nedir? Yine durum anlamı katmış. Şıklardan B şıkkı ne zaman sorusuna cevap verdiği için farklı bir sorunun cevabıdır. Yani ne zaman sorusuna cevap veren şıkkımız B şıkkı. Doğru cevabımız B şıkkı. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili, çizili sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? A şıkkı gidelim ki ne olduğunu anlayalım. B şıkkı tanıdık bir yüz aradı. C şıkkı dönülmez akşamın ufkundayız. D şıkkı köpüren dalgalarla sürüklenerek kıyıya vurdu. Arkadaşlar fiilimsilerle fiiller arasındaki en büyük fark fiiller çekimlenebilir. Yani kip ve şahıs eki alabilir. Ama fiilimsiler asla kip ve şahıs eki almaz. A şıkkından başlayalım. Gidelim ki derken gidelim. Kim gidelim? Biz gidelim. Şahıs eki var mı? Var. Fiilimsi değildir. Cevabımız A şıkkı. B şıkkına bakalım. Tanıdık bir yüz aradı. Nasıl bir yüz? Tanıdık bir yüz. Dık dik. Sıfat fiilimiz var. Dönülmez akşamın ufkundayız. Nasıl akşam? Dönülmez akşam. Maz, mez. Sıfat fiilimiz var. Köpüren dalgalarla sürüklenerek kıyıya vurdu. Nasıl dalgalarla? Köpüren, an, en. Yine sıfat fiilimiz var. Dolayısıyla A şıkkında gidelim çekimli fiildir. Cevabımız A şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil eylemin durumunu bildirmemektedir? A şıkkı yürüye yürüye yolları aşmıştık. Nasıl yolları aşmıştık? Yürüye yürüye. Arkadaşlar burada yürüye yürüye cümleye durum anlamı katmıştır. B şıkkına bakalım. Bana gülerek selam verdi. Nasıl selam verdi? Gülerek. Buradaki zarf fiilimiz de yine cümleye durum anlamı katmıştır. C şıkkına bakalım. Merdiveni çıkarken soluk soluğa kaldı. Nasıl kaldı? Soluk soluğa kaldı. Olabilir ancak soluk ve soluğa kelimeleri fiil soylu değildir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Peki ne zaman soluk soluğa kaldı? Çıkarken. Ama buradaki ne zaman sorusu cümleye durum anlamı değil, zaman anlamı katar. Dolayısıyla durumunu bildirmediği için cevabımız C şıkkı. D şıkkına bakalım. Sözlüğe bakarak konuyu araştırdı. Nasıl araştırdı? Konuyu nasıl araştırdı? Sözlüğe bakarak. Bakarak sözcüğümüzde zarf fiil ve durum anlamı katmıştır. Nasıl sorusunu sorduğu için cevabımız C şıkkı.
İsim fiiller, fiillerden m, ma, mek, mak, iş, ış, uş, üş ekleriyle türetilip isim görevinde kullanılan sözcüklerdir. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi isim fiildir? Evet arkadaşlar, A şıkkından başlayalım. Gözleme o kadar lezzetliydi ki parmaklarımı yedim. Buradaki gözleme sözcüğümüz e, mame ekini almış ancak kalıcı, kalıplaşmış bir isim olmuştur. Yani biz bunu olumsuzluk ekini getiremeyiz. Gözlemeye, gözlememe diyemeyiz. Dolayısıyla isim fiil değil, kalıcı bir isim olmuştur. B şıkkına bakalım. Onun yaptığı bağış sayesinde okul yapıldı. Yine bağış kelimesi kalıplaşmış bir isim olmuştur. Bağış, bağmayış diyemeyiz. B şıkkını da eledik. C'ye bakalım. Yemeğin içine kavurma katılmış. Kavurma sözcüğümüzde kalıplaşmış bir isim olmuştur. D şıkkına, C'yi de eledik bu arada. D şıkkına bakalım. Yemek yapma konusunda üstüne yoktur. Yemek yapma, yapma, yapmama, mame olumsuzluk ekini de alır, anlamlıdır. İsim fiilimiz D şıkkındaki yapma fiilimsimizdir. Doğru cevabımız. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili fiilimsi kendinden sonraki bir adı nitelemek veya belirtmek amacıyla kullanılmamıştır? Altı çizili ve olumsuz ifadelere dikkat ediyoruz. Bize bakıp bakıp gülen şu çocuğu bir yerlerden hatırlıyorum. Arkadaşlar şu çocuğu, daha doğrusu çocuğu ismini niteleyen ifademiz gülen kelimesidir ve bir fiilimsidir, sıfat fiildir. O yüzden kullanılmıştır. A şıkkını eledik. Eve gidince anneme yardım edeceğim. Gidince sözcüğü herhangi bir ismi nitelemiş veya belirtmiş değildir. Cümleye zaman anlamı katmaktadır. Doğru cevabımız B şıkkı. C'ye bakalım. Yeni aldığınız arabayı çok beğendim.
Araba sözcüğünü yeni aldığınız, nasıl arabayı? Yeni aldığınız arabayı nitelemiştir buradaki fiilimsimiz. Sıfat fiildir. Dolayısıyla C şıkkını eledik. İyice yaşlanmış ağaçları kesmek için damgalamışlar. Nasıl ağaçları? Yaşlanmış ağaçları. Bu da yine ismi nitelemiştir. D şıkkını eledik. Doğru cevabımız B şıkkı. İsim fiiller iyelik eki alabilirler. Arkadaşlar iyelik eki aitlik ekiydi. Bir varlığın, bir kavramın kime ait olduğunu belirten eklerdi. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamaya örnek vardır? İsim fiillerde arayacağız. Bakalım. Kitabı bitirmek için her gün okuyordu. İsim fiilimiz bitirmek. Ama herhangi bir şekilde iyelik eki almamıştır. Sadece mak mek isim fiil ekimiz vardır. B'ye bakalım. Bu bakış çok şey anlatıyor. Bakış sözcüğümüzde yine isim fiil ekimiz olan ış, iş vardır. İyelik eki yoktur. C şıkkına bakalım. Onu görmek istemediğimi biliyorsun. Görmek sözcüğünde yine mak mek isim fiil ekimiz vardır. D şıkkına bakalım. Onun ağlaması beni de üzdü. Ağlaması ifadesinde ma me isim fiil ekimiz var. Ağlaması kimin ağlaması? Onun ağlaması iyelik eki almıştır. Doğru cevabımız D.
Bu şiirin hangi dizesinde fiilimsi yoktur? Evet, bakalım birinci dizemizden itibaren. Sıkı bir poyraz beni titretirken içimden. Arkadaşlar titretirken, ken, kan ekimiz var. Zarf fiilimiz. Geçidi atlayınca şaşırdım sevincinden. Atlayınca, ınca, ince zarf fiilimiz var. Ardımda kalan yerler anlaşırken baharla. Anlaşırken ve kalan sözcükleri de yine fiilimsidir. Önümdeki arazi örtülü şimdi karla. Bu cümlemizde, bu dizemizde herhangi bir şekilde bir fiilimsi yoktur. Doğru cevabımız D. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem sıfat fiil hem de zarf fiil kullanılmıştır? Evet, hem sıfat fiil hem de zarf fiil arayacağız. A şıkkına bakalım. Tanıdık yüzler görmek hepimizi sevindirdi. Arkadaşlar tanıdık sıfat fiil, görmekte mekmak ekimiz var. O da isim fiil. Ama bizden sıfat ve zarf fiil istiyor. A şıkkını eledik. B şıkkına bakalım. Koşarak gelen çocuk yere düştü. Koşarak ifadesinde koşarak, koşmayarak, arak, erek zarf fiil ekimiz var. Gelen çocuk an, en sıfat fiil ekimiz var. Hem sıfat hem de zarf fiil olan şıkkımız B şıkkı. Doğru cevabımız B şıkkı. C'ye bakalım. Bahçe kapısından bakıp geri dönerdi hep. Bakıp, ıp, ip var. Zarf fiil. Sadece bir tane fiilimsimiz var.
Gelecek günler herkesi sevindirecek ifadesinde de gelecek fiilimsimiz var. Ee, doğru cevabımız B şıkkı. Hangi renkle belirtilen dairede fiilimsi kullanılmamıştır? Evet. Yeşilden başlayalım. Önünde daha görülecek günler var. Arkadaşlar görülecek, acak, ecek sıfat fiilimiz var. Dolayısıyla e, yeşil rengimizi elemiş olduk. Turuncuya bakalım. Onun kucaklayışı o kadar sıcaktı ki. Kucaklayışı. Burada da ış iş isim fiil ekimiz var. Dolayısıyla turuncuyu da eledik. Maviye bakalım. Yeni oyuncak bozuldu. Evet, burada fiilimsimiz görülmemektedir arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı mavi. D şıkkına bakalım, pembeye. İnsanın mutluyken gülmesi gerekir. Buradaki fiilimsimiz gülmesi, gülmemesi. Bu arada bir dipnot. Arkadaşlar buradaki ken ifadesine dikkat ediyoruz. Ee, hani Kenyalı Asiye'den bildiğimiz zarf fiil eki gibi gözükse de, gözükse de e, sözcüğümüz mutlu. Yani fiil soylu bir sözcük değil. Buraya dikkat ediyoruz. Dolayısıyla fiilimsi kullanılmayan cevabımız C şıkkı.